Kapıdan girince anlıyorsunuz. Burası farklı. Hayalinizdeki yaşamın nerede başladığını düşünün. İşte o kapıdan ilk adımınızı attığınız an farklı hissediyorsunuz. NATURA OVACIK sizi sıradan konut anlayışının çok ötesine taşıyor. yüz yetmiş metrekarelik ferah bir yaşam alanı, çift balkon, çift banyo ve ankastre mutfağıyla yalnızca bir ev değil, konforlu, prestijli ve modern bir yaşam sunuyor. Üstelik yüzme havuzu, sauna, çocuk oyun alanları, yürüyüş parkurları gibi sosyal donatılar da site içerisinde hazır. Her ayrıntısı sizin huzurunuz ve konforunuz için tasarlanmış bu özel proje sınırlı sayıda daire ile satışta ve sadece Ahiler Emlak Satış Ofisi'nde. Eğer yaşamda kaliteye yer açmak istiyorsanız bu fırsatı kaçırmayın.